Oldu. Ankara'daki Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi'nde kafatası ve çene kemiği yaralanmaları tedavi ediliyor. İşte o ameliyatları gerçekleştiren uzmanlarla hayata döndürdükleri gaziler kongrede bir araya geldi.
Alt çenem hiç yoktu benim. Bacaktan kemik aldılar. Bir buçuk iki yıl falan e, sıvı beslendim. Şu an e, yavaş yavaş katı yiyecekler yiyorum.
Ben de başıma havan şarapneli gelmesi sebebiyle benim de kafatasım kırıldı.
Kimi şarapnel parçasıyla, kimi kurşunla yaralandı. Üç boyutlu yazıcı teknolojisiyle yapılan ameliyatlar onları yeniden hayata bağladı.
Sil baştan hayat sıfırdan ikinci bir baharımızı yaşıyoruz gibi bir şeyler oldu.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi'nde çeşitli nedenlerle kemik kaybı yaşayan hastalar için üç boyutlu yazıcılarla özel implant üretimi yapılıyor.
Burada gördüğünüz yapı tamamıyla kemik yerine geçmiş bir yapı. Doğrudan kemik, kafa kemiğindeki eksik parçanın yerine implante edilebiliyor.
Özellikle doku kayıpları olan hastalarda e, dokuların başka bir şekilde e, telafi edemediğimiz, başka bir şekilde onaramadığımız e, doku kayıpları, sert doku kayıplarında biz METÜM'den üç boyutlu yazıcılarla kişiye özel implantları üreterek hastalarımıza implante ediyoruz.
Peki bu uygulama nasıl yapılıyor? dördüncü METÜM Günleri ve birinci Uluslararası Dental Dijital Üretimler Kongresi'ne katılan ve üç boyutlu yazıcı teknolojisiyle kemik nakli yapan uzmanlar anlattı.
Bu plastik modeli oluştururken üç boyutlu yazıcı plastik materyal kullanarak bu kafatası modelini bilgisayarlı tomografi görüntüsünden birebir uyumlu şekilde yeniden oluşturabiliyor. Üç boyutlu yazıcı sistemiyle yapılmaktadır. Hastada kullanıyoruz artık.
Buraya geldim, komada altı ay bitkisel hayatta cihaza bağlı olarak yaşamışım. Neredeyse kafamın yarısı yok denilecek şekildeydim. Şu anda çok şükür her şey çok güzel.
Bu yöntemle sadece gaziler değil S G K'lı tüm hastalar tedavi edilebiliyor.
Sudan'da üç günlük ateşkesin bitmesine saatler